Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft, Minicraft oynayacağız. Minecraft'a biraz benziyor. Yine dünya açacağız. Survival. Creative. Gitti. Şimdi oh, bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar yanımda ablam da var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi odunumuzu kazacağız.
Kardeşim ölürse bana verecek.
Ne?
Evet.
Ama öyle anlaşmamıştık biz.
Söz vermiştin.
Hayır, ben söz vermedim. Yalancıya baksana.
Öf Tuncay.
Tamam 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 tamam. Öf. Aile kazacağım. Oh my god.
Ölürsen veriyorsun.
Tamam be. Ne bücürüksün sen de. Kral sen de. Farklı mı? Neden farklı?
Maşallah.
Masaüstü. on dört tane. Tamam.
Ab.
Şimdi kılıç yapacağız. Balta yapacağız. Bir tane de kazma yapalım. Bu kadar.
Kazma ne yapıyorsun?
Abi yazdım işte. Bir tane de sandık yapalım. Şimdi bunu kıracağız. Maden kaçacağım. Ne yapacağım? Abi. Normal hayat böyle.
Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünü de çekeceğiz. Onu da ablam çekecek.
Evet.
Ama şimdi değil de.
Evet.
Saat saat altıda çekeriz. Saat altıda çekici, çekilecek bu video. Şimdi saat Şimdi mi lan? Yok, hayır hayır hayır. Saat sekizde çekilecek bu video, tamam mı?
Tamam. Sekizde mi?
Evet, sekizde.
Yuh be. Ne sekizi be?
Tamam, akşam saat sekizde. Abi.
Hayır.
Neden ya?
Biz altıda denize gitmiyorduk konuşma. Unuttun mu?
sekizde söylüyorum, sekiz.
Yarın.
Tamam, yarın olsun ama lan biz on günlük denize gidiyoruz. Hay senin.
Hiçbir şey olmaz, on günden sonra
Tamam, ikinci böl ikinci bölümde şimdi çıkarsın. Ben çekeyim sonra sen çekersin.
on günden sonra ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar bunu.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor ablam. Şimdi bloklar git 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 git. Tamam. Git lan. Amına kodumun evladı.
Ev, evi yap.
Şimdi ev yapacağız.
Bir yere sandığı yerleştir. Oraya eşyaları oraya koy.
Bir dakika. Abla bir dakika. Sen bir dakika. Sandık burada.
Baltayla kır.
Şunu koy, şunu, şunu, şunu. Bu bana lazım değil. Bu da bana lazım değil.
Onu ne yaparsın?
Bu da bana lazım değil lan. Şimdi bana blok lazım. Blok.
Kardeşim, yünü nereden bulacaksın yün?
Ne?
Koyun yok ki buralarda.
Kanka onu bilmiyorum.
Koyunu zor bularız. Balta.
Koyun mu?
Abi biraz toprak kazsana.
Ev. Bir dakika.
Yanlış yaptım.
Ablacığım bir şey olmaz. Ben ev yapmayı hala biliyorum. Küçük de olsa ev yapacağız. Küçücük ama. Çünkü bloğum bu kadar geçiyor.
Camı nasıl yapacaksın cam?
Hmm, onu. Ay senin.
Pencereni nasıl yapacaksın? Pencere diyorum ya.
Ha, onu mu?
Etrafı nasıl aydınlatacaksın?
Bilmem. Onu pen, e, duvarları kıracağım, öyle yatacağım. Uyuyacağım. Pencere de olmayacak. E? Aa, blok bitti lan. Arkadaşlar blok kalmazsa ben gidip yeni kazacağım.
Arkadaşlar benim beşinci sınıfa çeç, çeçen zaman baba annem bilmiyorum biri bana telefon alacak. Hediye et mi edecek mi? Alacak mı?
Kazalım şurayı ya. Bunlar niye suya, suya giriyor lan? Lan kılıncın şeyi bitiyor la. Şuradan toprak kazayım da.
Toprak kazmanı yapsana.
Varım da ama bana toprak lazım.
Aa, sana hatırlatım.
Hmm.
Kardeşim sana hatırlatım. Balta kazma götür git taş taş kazma yapmalısın.
Taş kazması mı?
Evet.
O baltayla olmaz.
Balta demiyorum, kazma.
He.
Sen de hoş geldin Azize.
Şunu biraz da büyütelim. Burayı da. Hmm, şuraya çıkalım. Şurayı da büyütelim. Bu kadar. Aha.
Bir üç katta yap olsun.
Bir dakika, ben gideceğim madene. Ay. Canım acıdı kanka. Madene gideyim.
Kılıncını da al, kılınç.
Kılıç lazım. Başka. Ha. Şu da lazım. Gidelim.
Şu kamerayı bir yere çekeyim.
Vaba vaba. Toprakları kendim elimle kazacağım. Ha, taş var. Taşları bununla kazacağım.
Taş değil bu.
Taş değil. Ha, şimdi taş oldu.
Toprak koya koya çıkarsın, tamam mı?
Ben taş kazma yapacağım. Onu söyleyeyim kanka.
O kuruna kırılana kadar yap, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar eski Minecraft'ta çok çok güzel Minecraft'lar vardı. Eskiden iki bin yirmi dördüncü yıldaki Minecraft'lar çok güzeldi değil mi?
Evet. Lan buralar toprak ya.
Şimdi bilemeyiz, bilemediğimiz bir Minecraft çıktı. Bunu da yavaş yavaş öğreniyoruz.
Bu kadar bes. Lan.
Kazma kırılanı tam
Hayır hayır. Kazmamı kırmak istemiyorum.
toprak.
Hayır.
Yanlış yere koydun, yapma.
Senin ben var ya. O.
Koy şu taşı.
Ha, şimdi blok kaymadı ya senin yüzünden.
Bunlar koy, bu çok
Bu ne lan?
<laughs> taş değil ki bu.
Tamam, ne yapacağız biz? Biz ne yapacaktık?
E şimdi bunu şuraya koy.
Ha, şimdi bir dakika.
Dur, ne yapıyorsun?
Şu aydınlatma istiyorum.
Ha.
Ondan da. Lan bu ne? Evet, bunu ben koydum.
Şunu kır. Çok sinir bozucu.
Gel lan.
Yukarıda da var. Yokmuş. Kazma baltayla kırsana.
Evet ya. Ben neden baltayı kırmıyorum?
İlk önce şey yapsana. O taşlı taştan kılınç ne bileyim.
Evet. Ay benim senin ben. Ha, kapıyı nereye yapacağım? Buraya yapayım. Kapıyı.
Ha?
Kapıyı buraya yapacağım.
Seni
Kapıyı kapıyı.
kapıyı biliyorum da.
Aa. Ha, ha, ha.
Doğru yaptın. Dur onu koy şuraya. Git çalışma masasının yanına.
Lan ne yap? Ha, şunu kırayım. Bak şunu kırıyorum. Bunu alıyorum gidiyorum.
Git çalışma masasının yanına. Baltadan.
Ha, şundan bir tanecik yapalım. Lazım ama. Abla lazım.
Aa, dört tane.
Aa, dört tane.
Aklıma fikir geldi. Şunu versene.
Ha, şimdi şimdi şunu blok.
Şunu versene. Bir şey aklıma fikir geldi.
Abla ne yaptın sen? Öf!
Öf abla.
Bakma fiçeceğim.
Abla ne yapıyorsun sen? Blok yok.
İyi.
Ver ya.
Tamam.
Ver lan ver. Kötü oldu.
Kötü falan oldu.
Oldu.
Kapı. Oy bu ne büyük bir şey kapı.
Kapı ay işte. Ha siktir lan.
Bu mu var? İki kapı var ya.
Bu mu? Buydu lan. Ananı. Seni şöyle koyalım. Seni şöyle koyalım. Seni şöyle. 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 Ha, tam blok.
İki tane kapı koysana. Öyle öyle daha çok güzel olur.
Hayır hayır istemiyorum. İstemez kanka, istemez. Bu ne lan? He, fırın. Fırın lazım, fırın lazım, fırın lazım.
Yo, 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 yo.
Kanka fırın lazım ama. Ama fırın lazım.
Kanka ne?
Kanka fırın lazım olacak. Bir şey.
Ama
Aa kanka diyorum abla.
abi.
Ne var lan?
Ka taştan kazma.
Taştan kazma bir tane. Buradan böyle ananı.
Olmadı.
Haydi bismillah kır lan.
Ya sen
Tamam. Ne mi?
ne bir şey nereden bulacaksın?
Neyi bu neyi?
Neydi adı?
Ha şey mi diyorsun sen? Ne yemeği?
Yemek.
Hayır hayır aa, yemek mi? Yemek asan. Biraz kolay olacak.
Aa, acıkmışsın.
Evet acık.
Kolay olmayacak, zor olacak. Çünkü C C yarışı evi öldür.
Aa koyun.
Öldür!
Öldüreceğim lan seni. Seni öldüreceğim lan.
Bak
Ulan gel lan buraya. Gel gel. Nereye koşuyorsun lan sen? Hı? Aa, bir tane bir tane yün.
ne geldi bir şey var.
Bir tane yün taptım. Yün oğlum. Şimdi koyun.
Et yok mu?
Hayır ondan hiç çıkmıyor. O geçen yıl.
Ya bu ye.
O çoktan neydi? Çoktandı. Şimdi
Evine git evine.
ben nasıl uyuyacağım be? Aha. Biri örümcek.
Örümceği öldür. Ondan onu onun içinden bir şeyler çıkar.
Örümcek geliyor.
Ondan şey yapabilirsin.
Bir dakika bir dakika sakin.
Cam.
Şşt lan. Bakalım burada kim var?
Evini bulamazsın.
Ananı seç. Mıçtık şimdi lan.
Git evine, git evine. Göremiyorsun etrafı.
Lan evim nerede lan? Aa, evi kaybettik sana.
Ben biliyorum.
Ha şurada şurada şurada. Bulun bulun bulun. Ay. Nereye düşmüyor ben?
O de. O, gördüm.
Allah Allah. Biliyorum biliyorum.
Sağda.
Cevdet mi? Cevdet. Lan. Yarsa mı? Onun. Senin ben ananın avradını. Hop hop hop.
Ya nereye geldin ya?
Hay senin ben. Abla.
Ne oldu?
<gasps> Ev. Yok.
Dur ben bulayım.
Abla. Yaratıcı moda geçme ama.
Aa buldum.
Şunu da söyleyecektim de yaratıcı moda geçmek yasak.
Evi.
Lan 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 geç geç içeri gir içeri gir içeri gir.
Sandığı kopardayım mı?
Lan geldi iskelet geldi iskelet geldi gir içeri.
Dur ben kon kontrol edemiyorum.
Allah Allah gir lan.
Beklesene sen.
Versene bana.
Sen sus bir. Ne? Bu nasıl bir oyun? Yemek bulamamsın hala.
Lan iki, iki canın kaldı iki.
Ne yapıyor? Dur. Heh.
Ay senin ben hasetin.
Şşş. Şşş.
Dur lan. Orr.
Ne gitsene sen. Heh. Bir şey çıktın.
Geliyor geliyor.
Başımıza bir şey çıktı.
Ha şükür.
Geri.
Bütün eşyalarını aldın mı?
Yok. Bu, bu ne?
Domuz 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 öldür öldür. Hayır öldürme hayır öldürme öldürme öldürme.
Bebekmiş.
Domuz eti haram lan.
Yuh.
Domuz eti haram haram.
Biliyoruz. Sandığı alayım mı?
Şey. Hey versene be.
Dur.
Abla ver zaman.
Geliyor.
Abla geliyor abla geliyor gir hemen. Gir eve eve gir eve gir kapıyı kapat.
Dedim.
E şimdi e, oyunu bitirelim burada ne olur.
Şimdi çalışma masası. Bu nasıl bir şeymiş? Aa, yun lazım.
Bakalım bakalım ne ne lazımmış. Şundan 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 şundan.
Tahta çubuğu.
Ha. Hmm, tahta lazımmış. Kanka e, arkadaşlar burada oyunu bitiriyoruz. E, e, bitirmeliyiz.
Hayır bitirmiyoruz. Tamam.
Denize gideceğiz. Saat altı.
Dur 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 bakayım.
E, görmüyor musun?
Yok. Yok.
Lan saat altı.
Dur. Aklıma fikir geldi arkadaşlar. Arkadaşlar aklıma fikir geldi.
Lan saat altı. Arkadaşlar hoşça kalın, biz gidiyoruz.
Hayır hayır hayır.
Evet.